Güzelmiş.
Anlamadım.
Tuttuğun ritim diyorum. Güzel. Akılda kalıcı.
Ha, evet.
Benden korkmana gerek yok.
Arkadaşım bak, ikidir benden korkmana gerek yok diyorsun. Üçüncü sefer de söylersen harbiden korkmaya başlayacağım yani.
Seni bir süre önce internette görmüştüm. Sokak çocuklarıyla ilgili bir çete haberiydi.
Yok öyle bir şey kardeşim, bilmiyorum.
Eyvallah. Böyle haberler de benim ilgimi çekiyor işte. Bir kardeşim vardı. Küçükken kaybolan. Umut Yılmaz.
Yazık. Sonra ne oldu? Kardeşine yani?
Ne olsun birader? Kes lan mavrayı. Benim kim olduğumu biliyor musun?
Ya bilmiyorum, ilgilenmiyorum kardeşim.
İlgileneceksin kardeşim. Var sende bir şeyler.
Ya neden bahsettiğini bilmiyorum. Derdini anlamıyorum.
Anlatayım derdimi. Eskiden Celal'in bir tetikçisi vardı. Metin Yılmaz. Duydun mu?
Yok.
Hapishanede öldü. Ben onun oğluyum. Sarp Yılmaz.
Şimdi söyle bakalım. Büyüğü mü alayım, ufaklığı mı?
Büyüğü al. Sarp'ı.
Ne yapıyoruz? Hangisini alıyoruz çocuklarım?
Ufaklığı.
Beni rahat bırakır mısın kardeşim? Bak polisleri çağıracağım ha.
Kes lan palavrayı. Sokak çocuklarıyla bir ilgin yok mu senin?
Yok.
Ulan sen eskiden Celal'in adamı değil miydin?
Hayır.
Umut Yılmaz diyorum sana. Kardeşim diyorum. Ne biliyorsan söyle yoksa buradan canlı çıkamazsın.
Ya bilsem söylerim diyorum. Bırak lan şunu. Lan. Ya bırak lan ya.
Siktir ya. Çıkarma sesini çökerim gırtlağına.
Ya kardeşini bilmiyorum.
Lan adamın Talip konuştu. Bilse bilse Coşkun bilir dedi. Vakti zamanında bu işleri yapmışsın. Söyle. Gördün mü kardeşimi, ne biliyorsun?
Ya bir şey bilmiyorum. Talibi de bilmiyorum.
Güzel. Güzel. Talib'i bilmiyorsun demek. Güzel. Bu gece uzun olacak Coşkun. Sana benden korkma demiştim ama artık korkabilirsin.
Musa, şu Coşkun denen adamı alsana nezaretten. Sema komiser istedi.
İşim var Mert, sen ilgilen.
Oğlum ben Yaşar'ı sorgulayacağım.
E tamam dursun adam, sonra gider ilgilenirsin.
Olmaz. Sarp'la aynı yerdeler. Celal'in adamı. Sarp gırtlaklar o adamı.
Doğru söylüyorsun ya. Gerçekten öyle. Niye öyle yapmışlar ki?
Ne bileyim ben. Hadi git ayır şunları.
Tamam.
Konuş lan. Konuş, şu kapı açılana kadar geberip gidersin.
Ya sakinleş biraz.
Yanlış adama söylüyorsun sakinleş diye. Söyle ne biliyorsan.
Ya talibi malibi bilmiyorum. Kardeşin hakkında hiçbir fikrim yok.
Şimdi sağlam bir nefes al Coşkun. Bir daha alamayacaksın çünkü.
Sarp! Uzaklaş adamın yanından. Hemen ne yapıyorsun? Duymuyor musun? Uzaklaş adamın yanından dedim.
Seninle hesabım daha bitmedi.
Neymiş senin hesabın?
<coughs> Ya ne bileyim ne hesabıdır. Delidir.
Var sende bir şeyler var. Alacağım onları Coşkun.
Mert komiserim. Mert komiserim. Mert. Gitsene adamın yanına. Ne bekliyorsun? Sorgulasana.
Allah Allah, anlamıyorsun kardeşim ya. Oğlum işim var.
İşin varsa burada ne yapıyorsun?
Ya ben Yaşar'ı sorgulayacağım. Geleyim bir de bu herife de bakayım dedim. Hadi yap şu işi ya.
Abi yapamam, kusura bakma. Git kendin hallet.
Ya Musa, Escobar. Oğlum kurtar beni şu yükten ya. Gideceğim bak, Yaşar'ı sorgulayacağım. Ondan sonra kızla buluşacağım. Anla lan. Sarp'ı var daha bunun. Buldum ben senin. Bir ay su böreğim benden.
Öyle desene baştan. İyi, tamam. Alıyorum ben Coşkun'u.
Eyvallah. Bir dakika. Bir şey sormanı isteyeceğim ona.
Nedir?
Bu Yaşar denen adamla ne işi varmış? Özellikle Celal'le ne işi varmış? Sorsana, işimize yarayabilir.
Tamamdır. Anlat bakalım. Ne işin vardı Yaşar'la?
Hiç.
Ne yapıyordunuz orada? Niye buluştunuz kebapçı Celal'le?
Konuşuyorduk. Temiz hava falan öyle şeyler işte.
Sen bu palavralarınla ancak çocukları kandırırsın.
Çocukları kandırmak diyorsun ama komiserim ben gerçeği söylüyorum.
Köpek. Seni elimden kimse alamayacak. Yaptıklarının hesabını vereceksin.
Palavrayı bırak, ne yapıyordunuz orada diyorum.
Çok güzel kar yağıyordu, mangalda sucuk yapacaktık. Niye, suç mudur?
Suç ulan. Mert komiser şimdi içeride Yaşar'ı sorguluyor. Tuttuğunu koparır o.
Yaşar senden önce konuşursa mahvolursun. O yüzden şimdi konuş. Bu senin son şansın.
İkidir Mert lafı duyuyorum akşam akşam. Tesadüfün fazlasına inanmam. Ayıptır sorması, nedir bu Mert komiserin soyadı?
Ne yapacaksın?
Ne söyle ya, o ne var bunda?
Musa sakın. Sakın.
Börekçi Mert derler ona. Soyadını boş ver. Fazla bıdı bıdı yapma. Bana bak. Sana bir kafayı takarım. Atarım içeri. Ömür boyu çıkamazsın.
Komiserim, Yaşar'la da Celal'la da ilgili söyleyeceklerim bu kadardır. Son sözüm budur. Eğer suçluysam söyleyin. Yok suçlu değilsem bırakın gideyim ya. Ne istiyorsunuz benim gibi zavallı adamdan?
Dokunamıyorum ki piçe. Dokunamıyorum.
Bilerek kendini hapse attırdın, anlamadım sanma.
Yok öyle bir şey.
Kebapçı Coşkun'a bir şey yapacak. O yüzden buradasın.
Yok artık. Burada organizede mi adam öldüreceğiz? Ne güzel yazıyorsun sen.
Sen çık Mert.
Emredersiniz müdürüm.
Müdürüm, bu Coşkun Umut hakkında bir şeyler biliyor.
Çok iyi.
Ama onu burada konuşturamam.
Tamam. Sabah onu bırakırım. Sen de dışarıda alırsın.
Eyvallah.
Davut, şimdi beni iyi dinle. Tek bir işin var. Coşkun denen hergele ölecek. Bir an önce ölecek.
Anlaşıldı babam. Organizeden ayrıldığı an ölecek.
Hadi, göreyim seni.
Hayırdır? Bırakıyor musunuz yoksa beni?
Aha, öyle. Hadi çık şimdi. Müdürüm şimdi mi bırakıyorsunuz Coşkun'u?
Evet Sarp. Coşkun senindir. Hazırlıklarını yap, al Coşkun'u.
Eyvallah.
Aklım sende kaldı, dayanamadım geldim.
İyi yapmışsın. Nasıl oldun, iyi misin?
Evet. Yine yeniden senin sayende iyiyim. İyi ki varsın.
Sen de.
Senden ayrı kalmak istemiyorum hiç. Hadi gel gidelim bir yerlere.
Melek benim bir işim var.
Ya şimdi bırak işi. Hadi gel gidelim.
Önemli. Anla ne olur.
Beraber vakit geçiririz demiştim. Bir şeyler yaparız.
Tamam, işimi halledip geleceğim.
Tamam.
Eğil, eğil, eğil. Bekle Coşkun, götünü kolluyorum, götünü. Coşkun! Ah şeytanın Coşkun ah!
Sesini çıkarma.
Bana zarar verme, bildiğim her şeyi söyleyeyim Sarp.
Onun için buradayım zaten Coşkun. Ama önce seni şuradan bir çıkaralım. Yürü. Yürü. Hızlı hadi. Hızlı ol, hızlı.
Bırak adamı.
Karışma işime. Adamı salmadınız mı? Niye hala peşindesin?
Git yoluna, bırak adamı.
Adam bana lazım. Sarp! Mert!
Bırak adamı.
Çekil yolumdan.
Sarp. Sınırları zorluyorsun.
Hadi Coşkun gidiyoruz. Ben şu silahı alayım. Hadi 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 arabaya.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın lan?
Ne oluyor burada? Bu ne Mert, ne oluyor?
Müdürüm.
Alın şunu üstümden yoksa bir kaza çıkacak.
Mert söyle.
Coşkun'a silahlı bir saldırı düzenlenecekti müdürüm. Ben onu önledim.
Bu da mı işin içinde yoksa? Alalım mı?
Yok öyle bir şey müdürüm. Silah sesi falan duymadım ben. Beni serbest bıraktınız, evime gidiyorum.
Mert. Doğru mu söylüyor bu? Niye böyle davranıyorsun o zaman?
Kendimi kaybettim müdürüm. Coşkun kaçtı çünkü. Bir araba geldi, aldılar götürdüler onu. Sonra ben bu puştu görünce...
Yani bu herifin suçu yok mu? Öyle mi?
Yok müdürüm, masum bu it.
Bu öfken ne peki?
Celal'in adamlarını görünce nevrim dönüyor müdürüm.
Tamam. Tamam, toparla kendini hadi.
Emredersiniz müdürüm.
Sen de git buradan. Gözüm bir daha görmesin seni. Hadi.
Niye yaptın Celal Baba? Niye öldürmek istedin Coşkun'u? Eninde sonunda açacaksın o telefonu, eninde sonunda. Hesap vereceksin bana.
Efendim Melek, ne oldu?
Mert. Neredeysen hemen gel. Konuşmamız lazım. Sana ihtiyacım var.
İyi misin sen? Ne oldu sana ya?
İyi değilim, gel işte.
Tamam geleyim gelmesine de. Tek başına dışarıda olman doğru değil şu an.
Doğru zaman yanlış zaman önemli değil Mert. Çabuk ol, bekliyorum.
Alo.
Söyle Sarp. Coşkun'dan haber var mı? Celal mi aldı?
Hayır, o da kaçırdı bizim gibi. Yaşar aldı. Müdürüm, Celal Coşkun'un peşinde. Eğer Celal'in yanından ayrılmazsam Coşkun'a ulaşırım.
Ama Celal senden önce Coşkun'u bulursa indirir. Umut'u soracak fırsatın olamaz.
Haklısınız müdürüm ama Celal'e yakın olmaktan başka şansım yok. Başka türlü Coşkun'u bulamam. Sonra haberleşiriz.
Herhalde Coşkun'u takip ediyordu.
Gördü mü? Tanıdı mı seni?
Yok. Görmedi. Tanımadı. Zaten sonra beni bırakıp Coşkun'un peşinden gitti.
Mert komiser, ha öyle mi?
Baba ben de elimden geleni yaptım. Nezarette beraberdik. Ama aldılar götürdüler. Sonra çıkışta da bir araba alıp götürdü.
Siz elinizden geleni yaptınız çocuklar, üzülmeyin. İkinizin de kabahati yok. Zaten olan oldu. Melek gerçeği öğrendi.
Ne gerçeği baba?
Melek benim öz kızım. Ama bilmiyordu. O Coşkun denen it kızıma söylemiş.
Demek Melek öz kızın baba.
O da öğrenecek. Yanında çalıştığı Celal'in ne mal olduğunu öğrenecek. Ne işler çevirdiğini görecek. Sonra iki kardeş bir araya gelsinler, seni kabak gibi oysunlar, ben de oturup bir güzel seyredeyim.
Çoluk çocuktan bahsediyorsun. Onlar benim kılıma dokunamazlar. Hem sen bunları görecek kadar yaşamayacaksın. Tut ki söyledin. Rahat yüzü görecek misin sanıyorsun lan? Seni bulacaklar Coşkun. Benimkiler seni bulacak. Bana baba diyen herkes senin peşine düşecek. Nereye saklanırsan saklan seni bulacaklar. Etlerini lime lime edip köpeklere yedirecekler.